Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz yeni videoma, kanalıma, tabii ki de evime hoş geldiniz. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle eşimle kendime kahve yapacağım. Çarşıya ineceğim, anlatacağım size birazdan niye ineceğimizi. Kahve de alırım inmişken. Yeşim bacınızın yine bugün formu üstündeydi sakarlığı. Ama canım sağ olsun. Şöyle bunlarla, evet, kahvemiz olsun. Şöyle sodamı açayım. Hadi bakalım. Aa, bunu kadar kullanan var mı? Sizlerinki de böyle dışarı veriyor mu? Bu son zamanlarda böyle çok dışarı vermeye başladı. Bunu sormam lazım. Acaba şurada bir tıkanıklık mı var? Onu bir sormam lazım Arçelik'e. Evet, kahveler hazır. İnşallah dökmeden balkona getiririm. Barış, balkona getiriyorum. Ama tepsi şey ya, getiremiyorum. Bunu da inşallah dökmem. Neyse bir saniye <laughs> durun, ben kamerayı kapatıp getireyim de. Şöyle bu Barış Bey'in. Dün söyledim galiba, orkideleri buradan kaldırdım. Kendini toplarlar bayağı içeride. Evet, bize afiyet olsun, kahveyi içelim. Ondan sonra da yavaş yavaş dışarı çıkarız. Kahveyi içtik, evi falan toparladık. Belki ses geliyordur. Eşim saçını yapıyor, fön çekiyor. Makinem burada. Makinem bugün elimde patladı. Niye patladı? Bakın arkadaşlar, bunu böyle çıkartıyorsunuz. Hani buraya başlık takıp da koltukları süpürüyorsunuz ya. Şurası hatırlayanlar vardır. Daha önce kırılmıştı ve bugün tekrar kırıldı. Buradaki diş o kadar hassas ki, o kadar dikkat ettiğim halde ikinci kere kırıldı. Şimdi bunu Philips bayisine getireceğiz. Evet, bu makineden soranlar oluyor. Çok memnunum ama şu plastik aksanları birazcık hani böyle çok hassas. Ufacık bir şeyde kırılıyor. Mesela şu kırılan arkadaşlar var. Şurası kırılanlar var. Benim burası dediğim gibi ikinci kere kırıldı. Şimdi getireceğim. Mecbur bununla beraber getireceğim. Evet, süpürülüyor bu şekilde ama böyle nasıl diyeyim size, bazen şak diye böyle düşüyor. O yüzden eşim de hemen getirelim yaptıralım dedi. Dedim Barış sana hoş geldin sürprizi oldu. Vallahi sabah sabah elimizde patladı. Öyle bakalım, birazcık dolaşırız. Ondan sonra işlerimizi halleder, evimize geliriz inşallah.
Şimdi biz evden çıktık arkadaşlar. Demin size söylediğim gibi ilk makineye vereceğiz ama arabadayken kısacık bir şeye değineceğim. Yani ben dün Yaren'i pizza yaparken, daha doğrusu bir gün önce çektiğimde dedim ki tırnaklarına, ojesine takılmayın. Hani seviyor, bir de ikimiz yiyeceğiz. Yani ben evladımdan tiksinir miyim? Asla tiksinmem. O kadar da güzel olmuştu. Bugün bir arkadaşımız ilk defa yorumunu gördüm. Böyle şeylerde ilk defa yorum yapanlar geliyor zaten. Kusma işareti koymuş. O kadar sinirlendim ki yani. Bugün dedim ki iyi ki Yaren'i çekmiyorum yani senelerdir. Ya kusma işareti koyacak kadar orada iğrenç olan neydi? Ben mi göremedim bilmiyorum. Bir arkadaşım da ben asla yemem. Ona da dedim zaten size yapmadı bana yaptı dedim. Yani bilmiyorum, hani diğer yorumlar tabii ki de çok güzeldi. Benim kızım daha yeni yeni mutfağa giriyor. Evet ufak tefek şeyler yapıyor ama hani o işaret hiç hoş olmadı yani. Bir şey var. Ojeden evet tiksinenler olabilir. Uzun tırnaktan. Ben de her yerde yemem. Ama bu benim evladım. Biz ikimiz yiyorduk. Yedik. O an söyledim. Ama işte bazı arkadaşlar böyle dediğim gibi ufacık şeylere takılıyorlar.
Ya bir de işletme değil ki mutfak, sizin mutfak. Kendi mutfağınız, kendiniz yapıyorsunuz.
Yani misafire de yapmadık.
Bir misafir olsa, bir şey olsa.
Aynen. Yani buradan söyleyeyim, kusma işareti koyacak kadar bir şey yok yani. Bazıları böyle abartıyorlar ya bazı şeyleri.
Yani bir de şey değil hani böyle tarif verir tarzda bir mutfak kanalı olsa, şey olsa.
Aynen. Ben olsam değil mi? Ben mesela tarif çekiyorum, konuşamıyorum, <laughs> sinirlendim. Ben hani böyle sürekli uzun tırnaklı falan öyle versem, misafirlere öyle yapsam belki evet.
Ha bir tarif versen, bir şey yapsan tamam.
Ama özellikle belirttim, Yaren'in tırnağına sakın takılmayın, ojesine takılmayın. Sonuçta biz yiyeceğiz dedim. Kusma işareti. Biri de ben asla yemem. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi biz eşcağızımla gidelim. Bu arada hava bugün kapalı, yarın da yağmurluymuş. Bu da Barış'ın şansına. İnşallah makineyi hemen bugün alırız bakalım. Yazıya bak.
Türkiye'nin ilk animasyon süper kahramanı Akıncı ikinci sezonuyla ATV'de.
Ey atam. Çarşamba ya, trafik yoğun.
Benim sevdam bana kolay lay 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 lay. Bak hemen girecek oraya taksici.
Ya gelsin gelsin.
Benim sevdam bana kolay.
Tarihte bugün 26 Temmuz 1951 yılında Türkiye'deki ilk petrol Ramandağ yöresinde bulundu.
Bakın biz neredeyiz? Orada evine geldik. Arabayı koyduk da. Nasıl güzel değil mi? Barış'ı bekliyorum. Soğuk içecek getirecek de biraz oturup gideceğiz bakalım.
O kadar soğuk soğuk şeyler içiyorum ki bak şu an bu buz gibi. Seninki nasıl? Soğuk mu?
Soğuk bak.
Barış bu Cavsu diyor ya.
Hı. Jandarma Vakfı.
Ha, onun suyu değil mi? Epeydir orada evine gelmedim. Hatta senelerdir gelmedim ben. Cavsu. Doğru. Şimdi hatırladım. Soğuk soğuk içeceklerimizi içtik. Makinemiz ve biz gidiyoruz. İlk bunu bırakalım. Büyük bir ihtimalle hemen yapar diye düşünüyorum o parça elindeyse. Şuralarda oturulmuyor Barış artık. Üstünde kapattılar ya. Yanıyor. Az önce Sedoş'umla karşılaştık. Güzel sohbet ettik, güldük falan. Şimdi arabanın yanından geliyoruz. Niye derseniz yapıldı. 75 TL'ye yaptı arkadaş. Çok şükür. Onu arabaya bıraktık. Şimdi eşimle biraz dolaşacağız. Sonra da pazara uğrayacağım. Domates, salata yazın çok yeniyor. Biber alacağım. Biraz böyle eksikleri alırız. Ondan sonra da evimize gideriz. Makine oldu ya, çok şükür vallahi. Evet, soğuk sudayız. Pazara uğradık. Şöyle domates, salata, biber, bir iki bir şey aldık. Çok eksik yoktu zaten. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Değil mi? Barış Ağrı'dan sonra Zonguldak çok sıcak geldi.
Hı.
Vallahi çok kötüymüş, çok sıcakmış diyor. Ağrı serin. Zonguldak yanıyor. Nem çok fazla ya. Sahiller bomboş. Biz şuradan dondurma alacağız şimdi. Oturmazsın herhalde bu sıcakta değil mi? Sıcak sıcak simit aldık. Barış Beyler özlemişlerdir dedik Zonguldak simitini. Seviyor çünkü.
Zonguldak simidi diye bir şey yok aslında. Ankara simidi o.
Ankara simiti mi? Bu Zonguldak simiti.
Hayır, Ankara simidi. Yani.
Ay.
Pekmezli simit Ankara simidi.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzelmiş şuralar. Balonlu, renkli renkli Barış. Martı kafe. Bomboş şey gidi buralar. Barış da alsın da dondurmayı hemen yememiz lazım sıcaktan.
Nasıl şoförlüğüm?
Güzel.
<laughs> Yetişemeyim.
Dur.
Yetişemedim. Yetişemedim.
Şimdi AVM'ye geldik. Daha doğrusu Carrefour'a falan gitmiştik. Bir şeyler aldık. Buraya mı bakacağız? Ha. Deniz şortu arıyoruz da. Dar mı?
Hmm.
Neden? Ama geniş.
Belden belden. Bak olur mu diyor.
Belden mi? Yani zayıfladığın için çok fazla. Bu M. 549'dan 329'a düşmüş. Benim hoşuma gitti şöyle deniz şortu. Diğerleri nasıl biliyor musunuz? Şöyle kısa kısa ya, çok kısa. Onları beğenmedik de bunlar da çok desenli. Böyle şöyle alalım sana turuncu. Aha yengeç var bak.
O güzel. Dene üşenmezsen. Üşenir misin?
Deneniyor mu ki bu?
Deneniyor tabii. Bence dene ama Barış baksana.
Ya şort denenmez herhalde ya.
Aa, millet bikini altı bikini deniyor da. He? Bilmiyorum, şu olur sana bence. Bunlar fileli. Bu ne kadarmış bu fileli de? 329. Onda file yok. Şu ama işte bak. Kısa mı? Bir şort bulamadık ha istediğimiz gibi. Mavide de hüsran. Çıkalım mı? O güzeldi de filesi yoktu onun. Bakın böyle hanımlar punch işi deniyor. Ne güzel yapmışlar. Nasıl güzel pazar çantalarına. Ne kadar güzeller yastıklar falan. Vallahi. Large değil mi? Böyle renk renk var burada da. Çok iddialı bir yerde de fosforlu yeşil vardı. Tövbe yarabbim. Ay nasıl sıcak. Arkadaşlar bugün var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Niye ötüyor şimdi mesela? Yanıyor, yanıyor.
Hava açık.
Kemerimi takayım da. Nasıldı Barış hava? Barış diyor ki yok ya iş olmadan diyor inilmez. Kemerimi bağlayayım. Gerçekten mecbur kalmadıkça inilmez. Haydi. Bizi ev paklar. Oh.
Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat.
Oh serin serin. Ev o kadar sıcak ki dışarı çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yani nereye gidiyoruz eşim?
Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Evet. Evet, nereye gidiyoruz?
Ablamlar kapıda semaver yakacaklarmış komşularıyla.
Hı. Evet.
İlla siz de gelin dedi.
Tamam.
Çöpümüzü atacağım.
At çöpümüzü.
Aslında geç saatte çöp atmayı sevmem ama bu akşam öyle oldu.
Ha. Ha.
Ablamlarla komşularıyla oturacağız.
Tamam.
Çay içeceğiz. Çok sıcak ya. Gerçekten Barış.
Çok sıcakken çay mı içilir?
<laughs> Biz çayı her türlü içeriz. Elindekini göster.
Oğlum siz Karadenizlisiniz. Siz var ya cehennemde bile çay içer.
Ha?
<laughs> Evet.
Sen?
At bakalım. Üçlük at.
Dur bir kedi var mı?
Üçlük at.
Dur dur kedi falan olur.
Aferin.
Ağır. Elindekini göster. Çöpü niye çekiyorsun? Ablama Barış Bey'in hediyesi de var.
Dur söyleme, sürpriz olsun. Tam gününde söylersin ne olduğunu.
Nasıl?
Şimdi söyleme ne olduğunu, gününde söylersin. Tam günü geldiğinde.
Şu an hediyesi var demeyeyim mi?
Var var, hediyesi var işte.
Hediyesi var. Hediyesini vereceğiz. Ne olduğunu gösterirsin.
He, ne olduğunu şu an.
Tam gününde gösterirsin.
He, tamam. Sadece şu an Barış Bey'in ablama hediyesi var. O kadar.
Evet.
Tıp.
Tıp.
12 Ağustos'ta ablamın doğum günü ya.
Evet.
Damat erkenden doğum günü hediyesi getirmiş.
Damat değiliz ya. Damat olarak görmüyorum. Seviyoruz yani.
Tabii.
İnsan olarak.
Öyle hakkını ödeyemeyiz. Şimdi şuradan çekirdek alalım.
İyiliği çok.
Çok. Allah razı olsun.
En zor günümüzde yanımızda durdu.
Allah ona uzun ömürler versin.
Evet.
Sağlıklı, hastalığı böyle silinsin gitsin inşallah. Hadi gidelim.
Hastane dedik, hastaneye koştuk. Pastane dedik, pastaneye geldi. <laughs> Pastaneye gelmedi tabii.
Ağlarım şimdi bakın.
Evet.
<laughs> Şöyle tuzlu vardı en büyük.
Hadi bakalım.
Barış diyor ki ne ara 30 lira oldu diyor çekirdek. Olmuş valla. Ne tatlıydı değil mi? Yalnız burası kapanacak ama kalabalık. Aha da semaver yanmış. Masayı çeksen boydan boya masa var. Oh. Yeni mi yaktınız? Yok.
Yok kız. Demeyeceğiz ikinci işinde.
Valla.
25, 30. Yani boşuna.
Şimdi orada kiraya çalışacağız canım.
Ha, orada kiraya çalışacağım. Orada iki tane eleman çalıştıracağım.
Duydun mu Barış'ı?
Doktor bey hemşire ameliyat mı yapıyorsunuz?
Ameliyat mı yapıyorsunuz diyor.
Ne yapıyorsunuz?
Işık görmüyor ki.
Arkadaş bu ne ya?
Karanlık.
Şendan yardım
Geleyim mi
Caminin
lazım mı?
enişte?
orada bir terzi dükkanı ben açtım ya.
Şendan.
Yanacağım. Biz de beni de yakacağım.
He, bizim terzi dükkanı vardı orada.
Kuyumcunun bitişi.
Kolsu'da mı?
He.
He. İzzet vardı işte.
O arka tarafta.
He he. Yok.
Necati abi şey bizim kendi Emrah'da.
Cami yola varmadı. Caminin önünden dönüyoruz şöyle.
Emrah'da şimdi şöyle
Ya işte şu ara bir
Kuyumcu var orada.
bir tane Diğerinde yani.
sıkıntı var. Hani bazı telefoncular dalavere yapıyorlar.
Ben zaten şeyi geçtim abi.
Orijinali falan diyorlar da değil.
Şaban Çavuş antikayı geçtim abi.
Fatih.
Antika zaten ya. Ha? Bende antika çok şeyler var.
Notun var, notuna.
Bir tane televizyonum var şu kadar açık.
Ne notu?
Siyah beyaz.
Bende iPhone 4S var. 5S var.
Oku bakayım. Görebilecek mi?
Bak halen daha
<laughs>
Bende
tezgahta ben onları
Göremez.
de var çok şeyler.
satıyorum.
Göremez ki.
Ben böyle saklarım böyle bazı şeyleri.
Barış göremez.
Aynen.
Ama teyipler var görse hiç kullanılmadık.
Onu hiç düşünemedik.
Değil mi?
Teyip hiç kullanılmadı.
Fener'i mi açacağım?
Ambalajında duruyor.
Satalım onları.
Ha?
Satalım hemen.
Bekliyorum da.
Allah Allah.
Biraz daha değerlensin.
Biraz daha değerlensin mi?
İyi ki göster.
Bekliyorum.
Tamam. O zaman ben 5S satayım sana,
Ne o?
Hatta köyde şimdi bir halım
4S'i. Antik onlar.
Ha, o yok ama o zamana ya.
var. İstanbul'da istediler benden.
O ölünce satarız onu.
Zonguldak'ta halıcı var.
Ben olmayacağım ya.
Şeyin altında.
Ne telefon hediye ettiler.
Köprünün altında.
Yok, kaynamış. Ben bunu koyayım mı?
Hayır hayır, elime elime.
Niye?
Yanarsın.
Aman aman. İkinci semaveri demlemişler bu arada.
Kalabalığız.
Bu kadar mıydınız? Gidenler oldu mu? Yok, bu kadar.
Ne güzel yanmış enişte. Saatlerimiz 12 oldu ve Yeşim bacınız karşınıza geldi arkadaşlar. Çok güzel, çok keyifli bir akşam geçirdik. Tekrardan ablama, enişteme, komşularına teşekkür ediyoruz. Size çekemedim. Sofrada var ya kısırlar, börekler, kekler, çekirdekler, gözlemeler ama biz hiçbir şey yiyemedik. Tok gitmiştik. Bir de şimdi sıcaktan dolayı meyve falan, soğuk şeyler, dondurma tıkanmıştık. Ama sohbet, muhabbet, çay her şeye değerdi. Benim bu akşam ablamın yani yeni tanıştığım komşuları da oldu. Hepsini tanımıyorum zaten. Çok tatlılardı. Hasan amca hele daha önce bahsetmiştik. Ablamın komşusu. Kızı yurt dışında beni izliyormuş, ablamla beni söylemiş onlara. En son gelirken dedi ki bak dedi bu işinmiş senin dedi. Böyle sofrayı bizi çekecektin dedi. İnşallah bir dahakine dedim. Ben de biraz biraz kendimi açtım yani. Önceden mesela hiç tanışmadığım, ilk defa girdiğim ortamlarda çok çekim yapamazdım. Bugün telefonu koydum. Barış hediyeyi verirken ablamla çekmeye çalıştım. Çayı çekmeye çalıştım. Erkeklerin muhabbeti koyuydu, bayanların da aynı şekilde. Ama cidden hepsini çekseydim çok keyif alırdınız ama çekemedim. Çok güzel bir ortam vardı. Eve geldik. Şimdi baba kız Yaren'le eşim sohbet ediyorlar böyle. Hani konuşacakları konular var, öyle söyleyeyim. Eşim benden sizce ne istedi? Hadi tahmin edin. Saat 12. Çay istedi. Orada aslında bayağı bir çay içildi ama benim Barış çaycı, şurada oturalım dedi serinde. Ki çok serin değil, sizle konuşacağım diye böyle üzerime tişört geçirdim. Yani bugün kaç dereceydi bilmiyorum ama cidden bayağı sıcak. Edoş'um bir şey attı Instagram'dan. Buradan öpüyorum onu. Bursa'ya sevgiler yolluyorum. Neyse çok konuştum. Eşim varken ben eşimin yanına gittiğimde, biri geldiğinde böyle uzun uzun vloglar çıkartamıyorum bazen. Bugün o günlerden bir tanesi oldu. Affınıza sığınıyorum. Anlayışınıza sığınıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Kısmetse inşallah yarın tekrar burada buluşuruz. Güzel haberlerle buluşuruz inşallah. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.